Gurbet bizim için yaptılar. Çatısını pek muntazam çattılar. Ölüm ile ayrılığı darttılar. 50 dirhem fazla geldi ayrılık. Ne hasta bekler sabahı ne taze ölüyü mezar. Ne de şeytandır günahı seni beklediğin kadar. Geçti istemem gelmeni yokluğunda buldum seni. Bırak vehnimde gölgeni gelme artık ne eder. Artık olan oldu bize, gelsen de bir gelmesen de. Gelemeyiz biz yüz yüze, gelsen de bir gelmesen de. Hep kendini çektin naza, yok bahara yahut yaza Bıktım gayrı yaza yaza, gelsen de bir gelmesen de Bir candır bu, bir andır bu, dağ taş değil insandır bu Gelen gider bir handır bu, gelsen de bir gelmesen de Bulacağın bir boş kafes, kalmış ceset çıktı nefes Nerede o can, nerede o ses, gelsen de bir gelmesen de Serden geçti artık bitti, bu ayrılık cana yetti o bir...